Hadi açıl be kapı. Arkadaşlarımla dondurma keyfi. Ha ha ha. Ah babam acıdı. Aman tanrım, başımdan aşağı çakıldım. Oh kay kay hadi ilerle. Oh, ittir. Ah, geldim. Oo. Göktuğ. Ah babam acıdı. Salla beni salla. Hadi hızlı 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 hızlı. Biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha. İt it. Hadi Göktuğ ayaklarını yere vur. Çarptır ayaklarını. Hop ben daha hızlı sallanıyorum. Bak bak bak. Hop. 1, 2, 3 kaldır ayağını kaldır. El salla. Hop. Hadi bakalım. Oo, vallahi çok yorulmuşum ha. Ayaklarından güç al. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hop hop.
Bak Mıncır, şimdi ama beni parkta rahatsız ettiğin için...
Ben seni rahatsız etmedim. Kendi halimde oturuyorum burada işte ya. Aman ben gidiyorum. Ne gündü ama. Göktuğ beni çok yordun be arkadaşım.